Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mandalinalı çatlak kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için yoğurma kabına iki tane yumurta, yarım su bardağı toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Bir çay bardağından bir parmak eksik mandalina suyu ekledim. Taze sıkılmış mandalina suyu kullandım. Bir yemek kaşığı dolusu portakal kabuğu rendesi kullandım. Ben daha önce buzluğuma atmıştım. Çıkarıp şimdi kullandım. Bir paket vanilya ekledim. İyice karıştırdım. Bir su bardağı un ekledim. Bir paket kabartma tozu ekledim. Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Unu azar azar ilave ederek sizler de hamurunuzu yoğurun. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğurdum. Hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olacak. Bir kaseye biraz pudra şekeri aldım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça koparttım. Elimle yuvarladım ve pudra şekerine buluyorum. İyice her tarafını pudra şekerine bulayın. Tekrar ceviz büyüklüğünde bir parça kopartıp alıyorum. Elimde yuvarlıyorum. Pudra şekerine buluyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aldım. Ve tekrar ikinci kez pudra şekerine buluyorum. Bu işlemi mutlaka yapın. Kurabiyelerinizin çok güzel bir şekilde çatlamasını istiyorsanız ikinci kez pudra şekerine bulama işlemini mutlaka yapın. Bol bol her tarafını güzelce pudra şekerine buluyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına verdim. yüz seksen derecelik fırında yavaş yavaş bakın çatlamaya başladı. Benim kurabiyelerim yirmi dakikada pişti. yirmi ila yirmi beş dakika arasında pişecektir. Soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. Bir tanesinin içini de sizlere göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşak bir kurabiye. Çok az malzemeyle hazırlayabileceğiniz nefis bir kurabiye. Tarifimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.